Onun için değerli, onun için gönlümüzde, onun için her zaman onu anıyoruz, her zaman buraya geliyoruz ve her zaman da gönlümüzde olacak. O aynı duygularla inşallah biz de o aynı duygularla, toplum da aynı duyguyla sarmalanır. Yöneticilerimiz de doğaya karşı olan mücadelede doğanın acımasız olduğunu, bizleri yaptığımız hatalar karşısında bizleri affetmediğini işte biz de anlarız. Böyle insanları yetiştiririz, öğretmen olarak yetiştiririz, yetiştirmeye çalışıyoruz ama yetiştiremiyoruz herhalde. Bizde de var biraz suç. Sanki yönetici olunca insana bir şey oluyor. Sanki yönetici olunca değişiyor mu? Ne oluyor? <laughs> Koltuk mu bilmiyorum. Artık koltuklar onların olsun. Bu duygu bizim olsun ve içimizden hiçbir zaman çıkmasın. Sevgiyle kalın.
Doktor Hakan bizim için çok şey ifade ediyor. Yani bunu dile getirmek için şöyle söyleyebilirim. Abi, bir büyük, yani bizlere gerektiğinde liderlik yapan, gerektiğinde abilik yapan, arkadaşlık yapan, yani iyi bir dostumuz, arkadaşımız, büyüğümüzdü. Bütün Giresun için aynı şey, duygular geçerlidir. Onun kaybından sonra bazı şeyler eksik kaldı gibi, bir tarafımız eksik kaldı
Evet, küçük bir arkadaşımız bir şey söylemek istiyor. Bakalım ne söyleyecek.
Benim babam dağcı.
gibi. Onun için böyle ifade etmek istiyorum.
Hakan abi bilir. Ben o dağa çıkacağım. Ah, buraya da yazıyorum o sözü. O dağa çıkacağım ben. O dağa çıkacağım. Ölürsem de öleyim. Bana ne? O dağa çıkacağım. O cesedi bulamazsam da bana ne? Bulursam da paraya falan gerek yok. Getireceğim. Bu kadar.
Evet.
Teşekkür ederiz. Bravo.
Buyurun hocam.
Hakan Bey, ben doktorken tanıdım. Aslen Samsunluyum. Denizde yüzerken görmüştüm. Fakat daha sonraki yıllarda eşi Hilal Eroğlu bizim okulda izcilik çalışması yapıyordu. Bundan dolayı da hem Hakan'ın hem de kızımızın, eşinin hem dini hem de resmi nikahında şahit oldum. Onun için de gurur duyuyorum. Sevdiğim, saydığım bir insan. Onu göremiyorum ama izcilerimle beraber Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı arifelerinde babasının ve annesini ziyaret ediyorum. Dualar okuyorum. İnşallah cennette yatıyordur.
Bu akşam Hakan abimizi tekrar anısının önünde saygıyla eğilerek almaya geldik. Örnek bir kişilik de Giresun'umuz için. Yardımsever, toplumun bütün sorunlarına hassasiyetle eğilen ve bütün insanların yardımına koşan, doğa dostu, sporcu, örnek bir kişilikti.
Çekiyorum. Bir daha.